Herkese merhabalar. Bugün canımız çok istediği için ve uzun zamandır yapmadığımız için evde sütlaç yapıyoruz. Sütlaç hepinizin evinde illaki yapılıyordur ama ben kendi tarifimle bir kere de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şöyle yapıyorum ben sütlacı. Kesinlikle bir kere pirinci önceden haşlamıyorum. Çünkü önceden haşladığım pirincin sütü içine çekmemesi nedeniyle yavan olduğunu düşünüyorum. O yüzden de mutlaka sütle pirinci aynı anda haşlıyorum. Pirinci direkt sütümün içerisine atıyorum. O şekilde içine çekmesini sağlıyorum. İkinci olarak da baldo pirinç kullanıyorum. Çünkü baldo pirinç nişastasını çok güzel veriyor süte ve kıvamını çok güzel alıyor. Dolayısıyla pirinç unu, nişasta kullanmaya gerek kalmadan kıvamlı güzel bir sütlaç yapmış oluyorsunuz. O yüzden de baldo pirinç tercih ediyorum. Ben sütlacımda sadece süt, pirinç, vanilya ve şeker kullanıyorum. Vanilya da tercihe bağlı. Hani kullanmak istemeyen kullanmayabilir ama çok yakışıyor. Ben hatta 2 paket kullanıyorum vanilyayı. Şimdi ben normalde 1 kilo süte yarım çay bardağı pirinç koyuyorum. Ölçüyü bu şekilde tutturdum. Herkesin pirincine göre, pirincinin su çekme oranına göre de değişebilir tabii ama genelde çok şaşmıyor. 1 kilo süte yarım çay bardağı pirinç yeterli oluyor. Şimdi benim 2 kilo sütüm var burada. Dolayısıyla 1 çay bardağı kadar pirinç kullandım. Kaynatıyorum. Pirinçler piştikten sonra şekerini ekleyeceğim. Pirinçlerin sıkmaması için, güzelce pişmesi için. Pirinçler pişecek. Arkasından şekerimi ekleyeceğim. Pişme aşamasında şekerle birlikte bir tane vanilyayı ekleyeceğim. Ocaktan aldıktan sonra da bir paket vanilya daha ekleyeceğim. İnanın böyle vanilyanın aromasını çok daha güzel alıyorsunuz. Evet, pirinçlerim pişti. 1 su bardağı toz şeker ilave ettim. Çok yeterli geliyor. Hatta biraz daha az tatlı seviyorsanız biraz şeker miktarını da azaltabilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle bir paket vanilyamı da ekledim. Karıştıracağım. Dediğim gibi ocaktan indirdikten sonra bir paket daha vanilya ekleyeceğim. Gerçekten vanilya severler için inanılmaz güzel bir tat oluyor. Sütlaçla ilgili bir şey daha söyleyeyim, kendi yaptığım sütlaçla ilgili. Ben sütlacı her zaman çiğ sütten yapıyorum. Çünkü çiğ sütten çok daha lezzetli oluyor. Çiğ sütü alıp kaynatıp güzelce soğutuyorum. Soğuttuktan sonra içerisine pirincimi atıyorum. Kesinlikle bir de böyle denemelisiniz. Gerçekten lezzeti çok daha farklı oluyor. Evet, sütlaçımızı ateşten indirdik. Sütlacın kıvamını göstermek istiyorum size. Hiçbir şekilde pirinç unu, nişasta eklemeden son derece güzel baldo pirinçle kıvam almış durumda.
Ocaktan aldığımız sütlacımıza dediğim gibi bir tane daha vanilya ilave ediyoruz. Sütlacımız pişti. Dolapta da bir güzel soğudu. Üzerine de mis gibi tarçın döktük. Son derece güzel oldu. Dilerseniz dediğim gibi nişasta koymadım. Pirinç unu da koymadım. Tamamen pirincin kendi nişastasıyla oldu. Şu kıvamını da göstereyim bakın. Son derece güzel oldu. Hiç kesinlikle pirinç ununa, nişastaya gerek yok bu yöntemle yaparsanız. Hepinize afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.